Su sızıyor, sızıyor, su sızıyor, sızıyor, kaşların arasından, kaşların arasından. Bir yol. Böyle kocaman kocaman. Sema sen ne yiyorsun? Vallahi ben geldim. Gitme turnam bizim elden, gitme turnam bizim elden. Dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter. Dön gel Allah'ın seversen. Söyleyin güneşe bugün doğmasın, söyleyin güneşe bugün doğmasın. Söyleyin o yâre bugün gelmesin aman gelmesin. Söyleyin o yâre bugün gelmesin aman gelmesin. Akşamdan aldım yâri koynuma, akşamdan aldım yâri koynuma. Sabahlar olmasın, gün ağarmasın, gün ağarmasın. Sabahlar olmasın.
Niye Rıza gibi ben hiç görmemiş gibi çekiyor böyle.
Yok canım benim. O sizleri çok seviyor.
Özlem ve kankileri.
Akşehir'in Savaş Köyü mahallesinde doğdum, büyüdüm. Benim bir iş yapmam gerektiğini düşündüm. Müzisyenlikte çok seviyorum. Şarkı da söylüyordum çocukken zaten. Öyle bir yeteneğim de vardı. Ben de işte Almanya'dan geldikten sonra çarşıya çıkmıştım. Vitrinde darbuka gördüm. O darbukayı aldım. Köydeki kız arkadaşlarıma bak ne kadar güzel darbuka çalıyorum ve söylüyorum dedim. Gerçekten çok güzel çalıp söylüyorsun. Sen bu işi niye yapmıyorsun diye bana sordular. Yapayım mı dedim. Vallahi yap dediler. Başında var duvalı. Ne kadar güzel yakışmış. Beline kardeş kuşağı. Başladıktan sonra benim müzisyen arkadaşlarım orkestra Akşehir'de duymuşlar benim sesimin güzel olduğunu. Bana teklif getirdiler. Köye geldiler. Dediler ki böyle böyle biz Akşehir'de Tatlı Dil Orkestrasıyız. Bizimle çalışır mısın? Ben de kabul ettim.
Yağmurdan korunmak için işte kendi önlemimizi kendimiz alıyoruz böyle. Bazı yağmurlarda köy yerler.
Senin ismin namaz suresi içinde geçiyor. Hamide ismi. O yüzden olmaz. Biz sana bir yeni isim bulalım. Arkadaşım rahmetli Mustafa Top, kanun çalan arkadaşım dedi ki ben buldum sana güzel bir isim dedi. Peki ne bulduk diye sorduk. Özlem ismini buldum dedi. Ona bak bu Özlem ismi sana çok uygun. Çünkü Akşehir'in özlediği biri ol. Özlem duysunlar, özlesinler insanlar seni. Çok güzel beyinlerde yer yaparsın isim olarak. Peki dedim.
Gece gördüm seni yine yollarda, yine yollarda. Bir yar sevdiğim arkadaş yine hayırsız, o da hayırsız. Resmi nasıl duruyor evde duvarda, resmin hala duruyor cüzdanımda. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Benim gönlümde artık yabancısın sen. Yalancısın, yalancı, yalancısın sen. Benim gönlümde artık yabancısın.
82'den itibaren ben 86'ya kadar orkestrada arkadaşlarımla birlikte çalıştım. 86'da benim teyzemin kızı geldi. Bizde bir gece kaldı. Ertesi gün de Karaman'a gitmesi gerekiyormuş. Dedi ki gel seni de Karaman'a götüreyim dedi.
Bir yar sevdiğim arkadaş unutamıyorum, unutamıyorum. Gözler gördü, gönül sevdi, silemiyorum. Gözler gördü, gönül sevdi, silemiyorum. Yalancı, yalancı, yalancısın sen. Benim gönlümde artık yabancısın sen. Yalancı, yalancı.
Gittiğim yerde işte oradaki teyzemin kızının amcaları, işte kuzenleri, yeğenleri demişler ki Fidan yanında gelirken teyzesinin kızına getirmiş. Gidin ona bir hoş geldin deyin demişler. Onlar da benim kaldığım eve geldiler bana hoş geldine. Fidan çünkü diğer bir başka akrabasının evine gitti. Ben de biraz grip olmuştum, rahatsız olduğum için dedim ki ben sana eşlik edemeyeceğim. Sen git, ben burada kalayım. Onlar bana geldiler yanıma. Dediler ki böyle böyle biz seni görmeye geldik. Sağ olun, çok teşekkür ederim dedim. Tanıştık. Dediler ki Fidan amcasının oğlunun evinde dediler. Seni biz oraya götüreceğiz. Peki dedim, gittim. Tabii ki benim eşim, evlendim Sadık. Oraya gelmişler. Demiş ki halası da demiş gidin size demiş hani misafir hoş geldin deyin. Gittim de tabii ki ev böyle kalabalık bir şekilde beni bekliyorlar. Hoş geldine gelmişler çünkü. Girdim içeriye. Vallahi eşimi gördüm böyle kapı açılır açmaz karşımda. Evet evet. Ondan sonra ben dedim ki ne kadar yakışıklı, ne kadar tatlı. Şunun gibi nişanlım olsa dedim içimden. Yani ilk defa derler yani ilk defa girdin eve kapıdan direkt kapılar açık olmuş. O da bana baktığında aynı şeyi o söylemiş. Şunun gibi nişanlım olsa demiş. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel demiş. Ondan sonra ben tabii onun arkasına geçip oturdum. Çünkü evin içinde yer yok. Çok kalabalık. Arkasına geçtim. Ben onu önden göremiyorum. Çünkü o da dönüp bana bakamıyor arkasına.
Ondan sonra neyse müsaade aldı. Dedi ki yarın ben işe gideceğim. Bana müsaade dedi, koydu gitti.
Dün gece gördüm seni yine yollarda, yine yollarda. Bir yar sevdim arkadaş, yine hayırsız.
Ondan sonra tabii benim aklımda kaldı. Bu benim gece rüyama girdi. Rüyamda beni istediğini söylüyormuş. Bana da gelip teyzemin kızı söylüyor. Biliyor musun seni buradan kim istiyor? Kim istiyor? Ben de diyorum ki rüyamda inşallah o çocuktur diyorum. Çocuğun ismini de bilmiyorum ki. Çocuk da işte eşim. Sadık. Ondan sonra dedim ki kim istiyormuş? Ay bu bana başka isim verdi. Ondan sonra ben bir üzülüyorum, bir üzülüyorum. Allah'ım diyorum, o değilmiş diyorum ben. Ondan sonra uyandım rüyadan. Teyzemin kızına rüyamı anlattım. Dedim ki hani akşam dedim yanına gelmiştim ya senin amcanların evine. Rüyamda dedim orada dedim hani bir böyle kara kaşlı bıyıklı bir genç çocuk vardı. Dedim o dedim benim rüyamda beni istermiş ama ismini de bilmiyorum kim dedim. O dedi ki onun ismi Sadık.
Gelen bir sevdanın ardından bakmak ne kadar zor imiş, zor bahar gözlüm. Gelen bir sevdanın ardından bakmak ne kadar zor imiş, zor bahar gözlüm. El ele gezerken el gibi olmak, senden ayrı kalmak zor bahar gözlüm. El ele gezerken.
O dedi halası yanında büyüdü. Onun anne babası yok dedi. Öksüz o dedi. Öyle mi ya dedim. Gerçekten de beni başkası oradan istiyormuş. O başkası söylemiş ona. Ha, gerçekten söylemişler. Ama Sadık değil. Ama dedim ben onun olmasını istiyordum dedim. Vallahi bilmem dedi. Belki o da düşünür dedi seni dedi. Ertesi günü biz böyle konuştuk, yani kahvaltı yapacağız. Baktım camın yanından o çocuk geliyor. Eşim. Anam o geliyor dedim ben. Hemen odadan bir fırladım kalktım. Çünkü saçlarım ıslaktı. Saçım kafamı yıkamıştım. Eyvah dedim beni ıslak saçlı görmesin diye. Hiç de sevmem ben ıslak saçlı kimseye görünmeyi. Oldu bitti öyleyim. <laughs> Ondan sonra ben tabii gittim ya dışarıya. Eşim girdi içeriye Sadık. O bakıyor. Kapı açıldı da bakıyor içeriye girecek mi ben de.
Bekliyor.
Bekliyor. O iş yerinden izin almış gelmiş. Kapıya bakıyor. Ben de bakıyorum. Bana bakmasa ben de gireceğim içeriye. Baktığı için giremiyorum. Dolanıyorum avluda dolanıyorum dolanıyorum. <laughs>
Gece ayaz, ay karanlık, geceler soğuk. Sarılıp yattım, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan. Haydi. İçtim şarabı, çektim rakıyı, İçtim şarabı, buldum kafayı, haydi. Hadi, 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 hadi.
Ertesi günü bizi işte o gün akşamın öğleni, o sabah gelmiş çünkü öğlen biri yemeğe davet etti. Akşama da eşim gil davet etti. Ondan sonra biz ertesi günü zaten yine garajdan geldi bizi geçirmeye, izin almış iş yerinden. Beraber konuşa konuşa garaja kadar yürüyerek gittik, hatta arabaya falan binmedik. Eşim bana işte arkadaşlık teklif etti.
Alkış tempo. Kenardan geçeyim aman aman. Yol senin olsun bir tanem aman. Evet, Kılıç Aslan ailesinin en yakın akrabaları, anneanne, babaanne ve dedeleri, halaları, teyzeleri. Aman gel gel gel, Aslan Mustafa aman. Haydi gel gel, garip başlı yarim vay vay. Aman gel gel gel, Aslan Mustafa aman. Haydi gel gel, garip başlı yarim vay vay. Evet, Sarpeli'nin dedesi İdris Bey, Beşir Bey, buyurun efendim. Babaannesi Emine Hanım, anneannesi Asuman Hanım, buyurun. Sizleri oyuna davet ediyorum efendim, buyurun.
Sen askere git gel. Ben de bu arada çalışıyorum. Dedim biraz birikim yapayım. Evimizi tutalım, eşyamızı alalım. Hani dönüşte evlenelim dedim. Ve o şekilde oldu işte. Asker dönüşünde evlendik hemen.
Halalar, teyzeler, yengeler ve kızları, gelinleri. Hepinizi davet ediyorum efendim, buyurun. Ey ben yandım aman aman. Arasında asılan yatar. Beyler aman aman, ben yandım aman aman. Biri bir gelin yeter. Beyler aman aman, ben yandım aman aman. Bütün akrabaları oyuna davet ediyorum. Buyurun beyler, hanımlar.
Orkestradan ben evlendikten sonra ayrıldım. Çünkü ayrılmam gerekiyordu. Çünkü eşimle birlikte çalışmam lazım. Arkadaşlara söyledim, ben orkestrayı bırakacağım. Ben tek başıma çalışacağım. Böyle daha uygun olduğunu gördüm. Çünkü gece geç saatlere kadar balolarda hani görevim bitse de ben düğün bitene kadar beklemek zorundayım. O yüzden karar aldık. Arkadaşlarım da bize saygı duydu. İşte 86'dan itibaren, 86, 88'den itibaren ben tek başıma çalışıyorum.
Damadımız, sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız.
Oy damat, oy damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu damat. Oy damat.
Vallahi düğün için şöyle hazırlık yapıyoruz. İşte sabah bazen 9'da 10'da oluyor düğünlerimizin. Gidiyoruz işte öğleye kadar yapıyoruz. Öğleden sonra bir arada bir saatlik boşluk veriyoruz. Tekrar saat 2-4 arası 5 arası bir düğün daha yapıyorum. Akşam tekrar 5.30 7.30-8 arası düğün yapıyorum. Akşam tekrar yapıyorum saat 8.30-9 arası. Bu şekilde eşimle birlikte çalışıyoruz.
Evet, herkes kendi grubunu alkışlasın bakayım. Hangi gruptan daha çok güzel alkış çıkıyor? Görelim. Tempo. Haydi hanımlar. Son 4, 3, 2, 1, 0. Haydi kiraz dalı.
Orkun müzikleriyle düğün yapıyorum. Altyapılarını müzisyen arkadaşlarım bana yapıyor sağ olsunlar. Çağlayan yaptı. Küçük Afacan Murat Bey yaptı. Murat Taş. Ondan sonra en sonda müziklerimi çok değerli ve kıymetli müzisyen arkadaşım yine Gökte Albayrak yapıyor. Onların yapmış olduğu altyapılarla ben düğünleri yapıyorum. Ellerine sağlık müzisyen arkadaşlarımın.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı, gitti de unuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni.
Düğünlere beni neden tutuyorlar? Vallahi samimiyetime güvendikleri için tutuyorlar. Güzel iş yapacağımı düşündükleri için, bana güvendikleri için hani düğünü baştan sona iyi götüreceğim, onları iyi eğlendireceğim diye tutuyorlar. Artı bir de düğünde düğünün kına havalarını söz müzik bana ait. Ben kendim yazıyorum. Her yıl en az 1-2 kına havası müzikleri yapıyorum. Akşehir'e ait kına havası, Kırcılar parçasında okuyorum. Yani bana hiçbir zaman hiçbir düğün sahibi benim düğünümü şöyle yap ya da böyle yap, şöyle edeceksin demiyorlar. Çünkü benim sonuçta iyi bir iş çıkartacağımı bildikleri için. Çünkü ustaya tarif verilmez.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz oğlumuzun kınasına. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Allah bize verdi evlat, evimize güneş oldu. Bugün burada kınamız var, oğlumuzun kınasına. Hoş Geldiniz, hoş geldiniz. Bizler sizi davet ettik oğlumuzun kınasına. Bizi yalnız
Evet. Sarper'in bu güzel sünnet kına gecesi burada sona ermiştir. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah ellerinizi de göstersin. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İzmir, Akşehir, evet, Atsız Mahallesi. Hepinize saygılar, sevgiler efendim. Allah'a ısmarladık. Ha bir şey değil canım benim. Düğünüm olmasa hiç önemli değil. Bir tane kurban olayım. Ben size buradayım. 7/24 beraberiz. Kavgasız, gürültüsüz. Yani saygı çerçevesi içinde. Eşim yani eşyamı sağ olsun orkestra eşyamı kuruyor. Çadırıma kadar kuruyor, minderime kadar koyuyor. Yani bana değer veriyor. Ben de takdir ediyorum. Eline sağlık, sağ ol, var ol diyorum. Yani bu benim eşimdir ama boş ver demiyorum kesinlikle. Bana ne yaparsa yapsın hep teşekkür ediyorum. Merhaba, hoş bulduk canım benim. Çok tatlı olmuşsun. Sen de bir tane mi? Biliyorum biliyorum. Ha. Yok yok, onlara beni rahatsız etme. Artı bir de düğünlerde ben yine genç kızlarımıza olsun, gençlerimize olsun orada ben kına havamda böyle söylüyorum. Hani onlara hani akıl vermiş gibi değil de yani anne baba kıymeti bilin. Anneni babanızı üzmeyin. Bak elindeki avucundaki ne var ne yok sizler için döküyor.
Ersin bağladın mı yavrucuğum? Ersin şu örtüyü örtelim mi yavrucuğum? Özlem örtüyü örtelim mi sana şöyle
Haydi saçma. Top düşecek. Bay bay. <laughs> Şarkı düşecek az kalsın.
Bunu nasıl takacağım ben şimdi?
Şimdi Berat sen sık sık gelmeye başladın maşallah. Vallahi ne zaman gittin ne zaman geldin?
Ver yavrum.
Zeynep çünkü gittin. Tabii. Bak canım benim hızlı kadınsın.
Çadır getirdiler işte, çekecek
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canım benim. Benim hiç tatilim yok. Bir işte oruçta bir ay tatil var. Onda zaten ben müziklerimi yapıyorum, altyapılarımı yapıyorum. İşte evimin tamir tamilatı oluyor. Onları yapıyorum. Mesela bu yıl tatile gitsem en az 2-3 sene gitmiyorum. Çünkü zamanım yok. İşlerim var. Bir de işte o hayvanlarımı da, sokak hayvanlarımı da kimseye emanet edemiyorum. Çünkü ben gittikten sonra tatile onlara kim yemek verecek? Ben gibi bakacak biri olacak ki, o görevi üstlenecek ki benim gözüm arkada kalmasın. O yüzden ben gittiğim yerde tatilde rahat edemiyorum. Onlar aç mı? Araba mı çarptı? Biri mi çaldı? Yani o yüzden bırakıp gidemiyorum.
Ben yokken rüzgarım eser eser, o da size bir ömür yeter yeter.
Konuşmayın kız güzeller, sürerim dilinize acı acı biber. Ben yokken rüzgarım eser eser, o da size bir ömür yeter yeter. Arkamdan konuşmayın kız güzeller, sürerim dilinize acı acı biber. Sallayın göbekler.
Ben 35 yıl öncesi evlendirdim çiftlerimizin çocuklarının sünnetini yaptım. O çiftlerin düğünü yaptım. Bir de çocukların sünnetini yaptım. Sünnetten sonra o çiftlerimizin çocukları büyüdüler. Büyüdükten sonra ben o çiftlerimizin çocukların düğünü yaptım. Çocukların düğünü yaptıktan sonra şu anda da çocukların sünneti.
Çapa yapmış güzeller, her halinden belliler. Demedim mi kızım sana olacağın belli. Çapa yapmış güzeller, her halinden belliler. Demedim mi kızım sana?
Sokağa çıktığımda sağ olsunlar, yani alışverişe çıktığımda, işte dükkanıma gittiğimde, çarşı alışverişine ya da pazara gittiğimde çok güzel karşılıyorlar. Hal hatır soruyorlar, seviyorlar beni, kucaklıyor, öpüyorlar. Ben de aynı şekilde onlara asla görmesinden gelmiyorum. Bir saatliğe dahi çıkmış olsam, yani eve dönmem gerekiyorsa bir saat sonra ben bu güzel insanlara bir iki saat daha feda ediyorum. Çünkü konuşuyorum, sohbet ediyorum, soruyorlar düğünün var mı, ne yapıyorsun, çocuklarını büyüttün mü, İşlerin nasıl gidiyor diyor soruyor. Ben de cevap veriyorum. Herkese zaman ayırıyorum yani. Kimseyi kırmıyorum kesinlikle.
Güzeller aynasına, yavrular anasına, Mecnunlar Leyla'sına, ah sultanlar paşasına. Ben de senin canına sevdalıyım sevdalı. Senin gibi güzeli ah koynuma almalıyım almalı. Kız ben senin canına.
Akşehir yöremize ait kemerleri, kılık kıyafetleri çok güzel giyiyorlar ve taşıyorlar. Misafirperverler. Yani ben hiçbir zaman zorluk yaşamıyorum. Kesinlikle. Daha beni asla üzmediler. Kesinlikle yani üzmediler. Ya şöyle çal ya da böyle çal ya benim düğünümü böyle yaptın ya diğerini öyle yaptın demediler. Çünkü demelerine gerek yok. Ben onları çok seviyorum. Artı mesleğimi çok seviyorum. Kendi düğünümü yaparmış gibi, kendi çocuğumun düğünü yaparmış gibi evet hem zevk alıyorum hem zevk veriyorum o insana.
Güzeller aynasına, yavrular anasına, Mecnunlar Leyla'sına, ah sultanlar paşasına. Ben de senin canına sevdalıyım sevdalı. Senin gibi güzeli ah koynuma almalıyım almalı.
Güzeller aynasına
17 yaşıma başladım ben mesleğe. O günden itibaren beni sahiplendiler, kızı gibi sevdiler. Yani kardeşi gibi sevdiler. Hiç bana yanlış bakmadılar, yanlış bir şey de yapmadılar. Allah razı olsun. Çok seviyor. Akşehir'imle de, Akşehir'imin mahalleleriyle, gittiğim diğer il ve ilçelerle de gurur duyuyorum. Allah razı olsun.
Sarı taksi boyandı, gelip kapıya dayandı. Tam kaçıracağım zaman kibar babası uyan.
Bazen ben düğünde şaka yapıyorum mesela. İşte oynatırken hadi güzelim, hadi canlarım benim. Nasrettin Hoca'nın torunları, dedeniz yaşamış olsaydı, şu an sizi görseydi sizinle gurur duyardı.
Ulus gibidir Çankaya, kardeş deriz Kankaya. Bize her yol Paris'ti, bize de her yer Ankara.
Ben Nasrettin Hoca ile kendimi böyle özdeşleştiriyorum. Çünkü neden? Çok komik bir kadın. Tamam hadi gidelim.
Vaktimiz varmış ama daha sandalye bile kurulmamış.
Kız anam geç kalırız, yolda gideceğiz kız.
Hayır hayır, şey yapalım, daha yeter bu kadar.
Tamam iyi hadi.
Hem aşağı inelim, bir gazoz içelim.
İyi hadi tamam.
Ah.
Serinleyin. Gazoz mu? Akşehir.
Alırız o arabada içeriz artık.
Dur kız.
Var mı başka aklına gelen?
Aa, oynaması söyleyeyim mi?
Söyle.
Yani bana uyar da ben size
Hadi
Tamam hadi.
şey yapamıyorum, kıyamıyorum.
hadi.
Ha, şunu çalayım mı?
Ama mikrofona şey
Yok yok, şaka yaparım. Karabiber aş olmaz, her güzelde kaş olmaz. Her güzelde kaş olsa, çapkınlar baş olmaz. Karabiberim, oh yandı yüreğim. Her güzelde kaş olsa, çapkınlar baş olmaz. Karabiberim, oh yandı yüreğim. Ocağa koydum sacı, acı biberim acı. Kızlar milyonlara çıkmış, nedir bunun ilacı? Karabiberim, oh yandı ciğerim. Kızlar milyonlara çıkmış, nedir bunun ilacı? Karabiberim, oh yandı ciğerim, yandı.